Bunlar da tabii borsalardaki alımın önünde bir engel teşkil ediyor. Bütün bu haber akışıyla beraber biz dün aşağıda kapattık, negatif kapattık %0,74. Bugünkü açılış rakamları nasıl olur? Özellikle ne kadar küresel piyasalardan etkileneceğiz? Detayları konuşalım. Ahlatcı Yatırım'a gideceğiz her zaman olduğu gibi. Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş bizimle. Tonguç Bey, hoş geldiniz. Nasıl değerlendiriyorsunuz hem Amerika'dan gelen haber akışı ve bu son düzeltme hareketi hem de yurt içi piyasalara yansıması?
Evet Güzem, Amerikan seçimlerine kadar bir nebze daha bu destek paketleri hem Avrupa'da hem Amerika'da aslında belki de tüm dünyada biraz daha Fed önderliğinde işte atılacak adımlarla Amerika'dan gelecek paketle yeni destekler konusunda biraz daha bu seçimler bekleniyor gibi gözüküyor. Zaten aşı haberlerini şimdilik pozitif ya da negatif olarak bir nebze geride bırakmışız gibi duruyor. Avrupa'ya sen de değindin. Yani vaka sayılarının yalnızca hızlı artması değil, neredeyse 10 günlük sürede iki katına günlük bazda da çıkmış gibi bir durum var ve burada kısıtlamacı tedbirler geliyor. Bugün de aslında Amerika'dan sanayi üretimi, perakende satış, Michigan tüketici güveni gibi Avrupa'dan enflasyonu da dahil edebiliriz. Bir seri veri akışı gelecek. Bugün ben bu fiyatlamaların veri akışları kaynaklı biraz olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bütün bu saydığımız başlıklar içerisinde aslında bir nebze ekonomide de acaba bunun yavaşlama sinyallerini görebilir miyiz diye bir beklenti de var ki son birkaç gündür hem Almanya tarafından hem Amerika tarafından bu yavaşlama sinyallerini de görüyoruz. Dolayısıyla bugünkü veri akışı önemli olacaktır. Yine toparlamak gerekirse aslında önümüzdeki hafta Lagarde, Powell ve Çin büyümesi, sonra bizim Merkez Bankası ve Avrupa Amerika PMI'ları gibi böyle bir hafta başı yoğun, hafta sonuna doğru tekrar bizim için de yoğun bir haber akışına gireceğimiz bir 5-6 günlük işlem günü düşünürsek aslında bütün gözler Amerikan seçimleri öncesindeki bu tamamen bahsettiğimiz konulara dayanıyor. Burada da yukarı doğru ivmeyi dünyada borsalar açısından düşünürsek götürebilecek yeni enerji seçim sonrası yeni paketler olacak gibi duruyor. Aksi takdirde bir nebze bu likiditeyle aslında bizim yukarı doğru varlık fiyatlarını sürüklediğimiz o son 6-7 aydan sonra bir nebze düzeltmelerin ben bugün de devam edebileceğini düşünüyorum açıkçası. Dolayısıyla doların, Amerikan dolarının dünyada bir nebze daha değerlendiği, parite ve altında işte yataylaşma veya aşağı doğru bir baskının oluşabileceği bir gün. Borsa İstanbul için şu an 1188 direnç bölgemiz, aşağıda 1175 ve 1170 var. Daha da aşağıda aslında ana destek bölgesi 1150 olarak gözüküyor. Dün çok negatif aslında ayrıştığımızı söyleyemeyiz. Bir dirençten dünya piyasalarına paralel bir geri çekilme görmüştük. Bugün de aslında işlem gününün hani haftanın son gününe denk geldiğini düşünürsek yatay bir açılış veya sonrasında dünya piyasalarına paralel bir gelişme, yarınki Cumhurbaşkanımızın açıklayacağı enerji konusundaki yeni rezerv kaynağını bekleyen bir endeks Kur tarafındaki hareketinde önümüzdeki dönem ağırlıklı ortalama fonlamanın 12.18, TLREF'in 12.48 olduğu bir ortamda faiz kararıyla ilgili o beklentinin devam ettiği bir 3-4 gün ve 7.98 arasına sıkışmış bir kurla devam edecek gibi gözüküyor açıkçası güzel.
Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Tonguç Erbaş'ın görüşlerini aldık. Gizem.